Evet, hazırız.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bizim için uzun bir süreçti ama artık beklenen sona geldik. Size bir film sunacağız şimdi ama bu aslında Türkiye'nin bir gerçeği, hepimizin filmi. Sadece bizim filmimiz değil. 90'lardaki karakol baskınlarını anlatan çok gerçek bir hikaye. Yazarımız Hakan abimiz burada, Hakan Evrensel. Telefonları az yere alabilirsiniz. Ozan orada bizimle beraber. Ve diğer bütün oyuncularımız. Herkes gerçekten çok çok emek harcadı bu filmde. Üzerimizde büyük bir sorumluluk vardı. Bu sorumluluğu inşallah yerine getirmişizdir biz. Bu filmde neyi anlatmak istedik? Onlar asıl unutursan ölür diyordu Tayfun Yüzbaşı. Biz onları tekrar hatırlatmak istedik. İnşallah bunda başarılı oluruz. İyi bir film çıktığına ben inanıyorum. Tabii buna seyirci karar verecek. Biz biraz göğsümüzü biraz gerebiliriz diye düşünüyorum. Buyurun.
Evet. Size tekrardan döneriz efendim ama önce yönetmenimize hemen sözü verelim. Ozan Bey, çok geniş bir kadro.
Evet. Evet.
Artık Türkiye'yi bağrına basılacak bir film çıkarttınız. Neler söyleyeceksiniz? Düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Ya öncelikle bu gerçek hikayeyi bu kadar değerli bir oyuncu kadrosuyla bu kadar etkili bir şekilde aktarmak tabii ki benim için çok büyük bir mutluluk. Bu filme başlarken bizim farkında olduğumuz bir şey vardı. Bu herhangi bir bugün izleyip geçebileceğimiz sadece izlencelik bir film değil. Bu gerçek hikayelere ve oradaki gerçek kahramanların yaşadıklarına dayandığı için insanların yıllar sonra da tekrar izlediklerinde Türkiye'nin 90'larına dair, terör sorununa dair, oradaki fedakar güvenlik görevlilerine, şehitlerine, gazilerine dair önemli bir fikirleri olsun istemiştik.
6. salonumuzda film başlamak üzeredir. 6. salonumuzda film başlamak üzeredir.
Evet, fikirleri olsun istemiştik. Ben şuna inanıyorum ki
7. salonumuzda film başlamak üzeredir.
Biraz bekleyelim lütfen. Lütfen bekleyelim.
Çok kısa, evet, bekleyelim.
Şu sorunu çözdükten sonra devam ederiz.
filmde anlattığımız olayın üzerinden 30 yıl geçti. Ama bir 30 yıl sonra da o zamanki gençler, o zamanki çocuklar bu filmi izlediklerinde Türkiye'nin 90'larında neler yaşandı, neler oldu, bu topraklar için ne gibi fedakarlıklar yapıldı, insanlar neleri göze aldı, nelerden vazgeçti, bunları anlayabilsinler. Bu anlamda biz tarihe not düşen bir film yaptığımızı düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Murat Bey, tekrar devam edelim sizden.
Benim sayın senaristimize sorum olacaktı.
Evet, Hakan abi.
TV100 Onur Üçkarışoğlu.
Sayın Hocam, nefes deyince tabii ki de hepimizin akıllarına unutulmayacak bir eser geliyor. Bu da unutulmayacak eminiz tabii ki de. Ama o dönemde 93 yılında, yine bu filmde de 93 yılında geçiyor. Karabağ saldırısını hain teröristlerce yapılmış olan saldırıyı ele almıştınız. Bu da bir karakol baskını mı anlatacak Murat Bey, çünkü öyle söyledi. Yoksa 93 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin saldırı pozisyonuna geçtiği operasyonlarınız da mevcut. Siz senaryoda ne taraftan aldınız? Bir de uyursanız ölürsünüz vardı. Şimdi Murat Bey de söyledi. Unutursak aslında onlar ölürler diye. Benzerlikler ve farklılıklar olarak sizden alabilir miyiz?
Nefes Vatan Sağ Olsun'la Nefes Yer İkisi 2 arasında yaklaşık 14 yıllık bir zaman dilimi var. Nefes Vatan Sağ Olsun'da 45 saniyelik bir diyalogumuz vardı, bir repliğimiz vardı. Bir şehit haberi ortalama 45 saniyede unutuluyor. Ben bu 14 yıl içerisinde bu sürenin daha uzayacağını tahmin ediyordum. Ama ne yazık ki daha kısaldı. Yer Eksi 2 filmi, Nefes Yer Eksi 2 filmi biraz kanıksanan, unutulmaya yüz tutan insanların hikayesini anlatmaya çalışıyor aslında. Sadece şunu söyleyerek ben sözümü bitirmek istiyorum. Şu anda İstanbul'dayız, galadayız. Seyirciler de bu filmi sıcak koltuklarında sakin sakin izleyecekler. Ama şu saat itibarıyla muhtemelen çok ücra bir karakolda, karakolun dış mevzisine nöbete gitmek için hareketlenen, toplanan 20 yaşlarında genç askerlerimiz var. Onları birazcık hatırlamamız gerekiyor, unutmamamız gerekiyor. Bu filmin amacı bu.
Çok teşekkür ederiz. Karakterlere geçmek istiyoruz. Murat Bey, karakterinizi anlatabilir misiniz? Biz de merakla bekliyoruz çünkü. Nasıl bir karakter canlandıracaksınız?
Yani aslında hepimizin izlediği karakterler, bizim oynadığımız bütün karakterler. Tayfun Yüzbaşı'nı ben canlandırıyorum ama yüzlerce Tayfun Yüzbaşı var tabii ki. Karakol baskınının baskısı altında ve askerlerini korumakla riskli bir doğum gecesinde karısının yanına gidebilmek arasında kalmış bir yüzbaşı. Fakat dediğim gibi yani öyle hikayeler dinledik ki Hakan abilerden. 1,5 yaşına gelmiş oğlunu göremeyen asker arkadaşlarımız, abilerimiz o dönemde özellikle. Böyle hikayeler dinledik. O yüzden biz bir gerçeği yansıtmaya çalıştık. Bunu ilk okuduğumuzda üzerimizde büyük bir sorumluluk tabii ki çöktü. Böyle bir yük çöktü tabii ki. Ve sağ olsun bütün Ekip arkadaşlarımız hepsinin, bütün bu sorumlulukların hepsini layıkıyla yerine getirdi. Ben filmi izleme şansım oldu. Bütün oyuncu arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsi birbirinden de oynamışlar gerçekten. İzlediğiniz zaman anlayacaksınız. Yönetmenimiz Ozan Bey'i tebrik ediyorum. Hakan abi zaten muhteşem bir roman yazmış. Aslında o muhteşemlik tabii ki işin gerçekliğinden kaynaklanıyor. Yani filme hazırlanmak da çok zor oldu hepimiz için. Hepimiz Hakan abiden gerçek hikayeleri dinledik ve biz de tekrar hatırladık. Ben kendim daha çocukken tanışmıştım. 8 yaşında Ömer'le Pınarcık katliamında 30 kişi katledilmişti. Bunların 14'ü çocuktu ve bizim de akrabalarımızdan olan çocuklar vardı. Ve o yaz tatilini bu taziyelerle geçirmek zorunda kalmıştım. Ama tekrar Hakan abiyle bu tabii konuşmaları yaptık. Şafak abimiz vardı sonra. O da oralarda görev yapmış kişiler. Bunlar bizim için biraz zor oldu ama buna ihtiyacımız vardı. Aynı zorluğu şimdi seyirciye yaşatmak istiyoruz bir taraftan. Tatlı bir zorluk bu aslında sinema açısından ama galiba onların bizden istediği bir şey var. Hakan abi söylesin istiyorum bunu. Çünkü bana o cümleyi kurdu ve benim çok gerçekten ağrıma gitti. Kendimi gerçekten çok suçlu hissettim. Hani o kadar ağır konuşmuştum yani. Yani bir haber çıktığı zaman yemek yerken şöyle kafamızı kaldırabilelim en azından istiyorlar. İnanın bu insanın çok ağrına gidiyor. Galiba biraz fazla kanıksamışız biz bu haberleri. Evet. Sıradanlaşmaya başlamış. Evet. Bu sıradanlığı ortadan kaldırabilirsek, biraz da olsa üzerimize düşen bu görevi yapabilirsek biz çok mutlu olacağız. Teşekkür ediyorum. Film birazdan başlayacak ama arkadaşlarımıza da söz bırakalım. İlker gelsene istersen.
İlker Bey, evet. İlker Bey, bir gazeteciyi canlandıracaksınız.
Pardon. Evet, ilk önce hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar.
Çok teşekkürler.
Evet, ben bir savaş muhabirini oynuyorum ama ben 30 yıldır askeriyenin içindeyim. Çünkü babamın sayesinde, babam savaş pilotudur. Komutanım da öyle. Senaristimiz aslında bir asker emeklisi. Burada terörü anlatıyoruz. Terörle 40 yıldır uğraşan bir ülkeyiz. Amacımız ve bu filmde anlatmak istediğimiz terörün ne kadar lanet, dehşet verici bir şey olduğudur. İnşallah bundan bir an önce kurtuluruz. Nefes filmi de bunu anlatıyor. Burada emeği geçen herkese teşekkür etmek istedim. Özellikle yapımcımız Mustafa Bey çok emeği geçti. Yönetmenimiz ve oyuncu kadromuz, senaristimiz, inşallah seyircimiz de beğenir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Ufak bir ara vereceğiz şimdi.
Ve biraz bekliyoruz. Bizim